Biz cadı diyoruz ama bunlar bildiğimiz vampir. Gömülmüşler ama hortlamışlar, vampir olmuşlar. Mezarlarından çıkıp millete dadanmışlar etrafta. Gözleri kan çanağı içinde olacak. Bir, çürümüyorlar. İki, bir de bedenleri kırmızılaşıyor. Osmanlı'nın vampir teşhis yöntemleri. Kalplerini çıkarıp tencerede kaynatıyorlar. Ondan sonra da külliyen yakıyorlar. Ondan sonra hop vampir hadisesi bitiyor. Maksat sezilir, düzen bozulur. Transilvanya. Ama rahat olmak lazım. Kazık yağlanıyor çünkü.
Adamın aklını alır valla.
Granda Turco aynen. Osmanlı'nın şakası yoktur böyle. Gökyüzünde savaştıkları, hatta düşen cadıları falan yakıyorlar hemen orada. Cadı yakmak çok önemli. Burası çok önemli. Osmanlı'nın vampirlerle imtihanı. Nisa, ben buraya sana tarihten keyifli bir şeyler anlatayım diye geldim. Böyle güzel sohbet edelim diye geldim. Ama sanki böyle politika programı sunan moderatör ciddiyetinde, böyle yüzün de aynı ciddiyette, kıyafetin de öyle. Karşımda duruyorsun yani. Şimdi bana yani ne soracaksın? Niye böylesin ya?
Çünkü Koray Şerbetçi tadım kaçık.
Niye?
İnsanlar çok sıkıcı ve insanlar çok gergin. Bu kaotik ortamın içerisinde nasıl optimist düşünebilirim?
Hı.
Herkes birbirinin ruhunu emiyor adeta.
Vampir gibi mi diyor?
Vampir gibiler.
Bak şimdi tarih boyunca vampirler ve muazzam efsanelere konu olmuş. Hakkında bir sürü şey söylenmiş ki sana şimdi bunlardan anlatacağım zaten. Ama günümüzün vampirleri daha tehlikeli. Yani ruh emen vampirler bana sorarsan kan emen vampirlerden daha tehlikeli.
Tedavisi var mı hocam?
Var. Yani aslında hani kelin merhemi olsa başına sürerdi gibi. Benim hayatımda da etrafımda muhakkak var ama şeyi düşünüyorum. Gel şunu yapalım. Şimdi vampirleri konuşalım seninle. Burada vampirler kim, nasıl ortaya çıktı, ne yapmışlar ve nasıl savuşturulmuşlar? Alalım onu uygulayalım bugün. Kişisel gelişim gibi tarihi kişisel gelişimi uyarlayalım. Belki de hayatımızdaki bu ruh emici, keyfimizi emici vampirlerden kurtuluruz, denemekte fayda var yani.
Hadi bakalım nereden başlayacaksın sohbet hocam?
Şimdi aslında Tırnova Belediye Başkanı dedim ya sana, bunu bilerek kullandım. Niye biliyor musun? Çünkü 5 Eylül 1833'te bir gazete var. Takvimi Vekayı. Orada bir haber çıkıyor.
Bir gazete var. Tabii ki biliyorum Koray Şerbetçi.
Ha, doğru ya sen.
Gazetecilikte uzmanlaşan bir insanın takvimi vekai var.
Doğru, doğru. Yani tereciye tere satmak oldu falan değil mi? İlk resmi gazetemiz. Ben de gazeteciye anlatıyorum bunu. Gazetenin editörü nasıl bir haber yazmışsa, devletin gazetesi ha bu. Bir haber düşüyor böyle gündeme bomba gibi düşüyor. Bugünkü bu ya onun gibi bir şey ama birazcık paranormal bir olay.
Ne, kan vahşet falan gibi bir şey.
Yani normal bir cinayet vakası değil. Bugünkü Bulgaristan sınırları içerisindeki Tırnova'da bir cadı hadisesi ortaya çıkıyor. Biz cadı diyoruz ama bunlar bildiğimiz vampir. Ahali şikayette bulunuyor yerel makamlara. Diyor ki iki tane adam var. Bu iki adam da aslında eskiden Yeniçeriymiş.
Gömülmüşler ama hortlamışlar, vampir olmuşlar. Mezarlarından çıkıp millete dadanmışlar etraftaki köylere. Bunlar da şikayet etmiş. Geceleri dışarı çıkamaz olduk artık. Yani mezardan vampirler geliyorlar. Bizim her şeyimizi, hayvanlarımıza, bize, eşyalarımıza musallat olup gidiyorlar. Ne yapalım diyorlar.
Bu konuda kuşkucu olamayacağım. Çünkü bu artık resmi bir gazeteye girdiyse birden fazla şahitleri olduğunu düşünüyorum.
Devlet gazetesi, ha, takvimi vakayı yazıyorsa kesinlikle doğrudur falan devlet gazetesi. Ama bak onu konuşalım. Siz habercilere biraz eleştiri de yapayım yani. İşte bağımsız gazete, özgür gazete falan muhabbeti var. Şimdi orada eleştiri de yapacağım sonunda. Çok kısaca söyleyeyim. Sana daha enteresan vampirler anlatacağım çünkü. Ne yapıyorlar biliyor musun? Ya işi uzmanına vereceksin kardeşim. Romanya'dan bir cadı avcısı, vampir avcısı getiriyorlar. Nikola diye bir adam. Adam böyle şey gibi böyle.
Büyücü falan mı?
Ya yok, cadı avcısı yani vampir avcısı filmlerde var ya. Adam böyle işte dedektörü falan var. Kendine mahsus bir dedektörü. Böyle mezarlığa gidiyor falan, dedektörle bakıyor. Dedektör bir yeri işaret ediyor. Evet diyorlar, burası zaten. Ondan sonra kazın mezarı diyor. Kazıyorlar mezarı, bir bakıyorlar o iki eski Yeniçeri'yi mezarlarından çıkarıyorlar. Bak vampir olduğunu anlamak için bir kere gözleri kan çanağı içinde olacak. Bir, çürümüyorlar. İki, bir de bedenleri kırmızılaşıyor. Yani Osmanlı'nın
Bedenleri büyüyor diye bir şey vardı hocam.
tabii tırnakları uzuyor falan filan böyle Osmanlı'nın vampir teşhis yöntemleri.
Tırnakları uzuyor.
Ne yapalım diyorlar. Diyor ki bunun kalbine kazık çakacağız. Hani bildiğimiz standart şey. İkincisi yakacağız bunları diyor.
Hocam İslam inancında da çok hoş karşılanmayan bir durum aslında mezarın açılması,
Tabii çok güzel. Çok güzel. Mezarın açılması da ve cesedin yakılması da, hatta cesede zarar verilmesi.
yakılması.
Yani ölü cesetler çok korunur İslam'da.
O zaman durum vahim. Bir tehlike arz ediyor.
Ha, Şeyhülislamlığa soruyorlar. Şeyhülislamlık diyor yakın gitsin diyor. Kazık çakıyorlar karınlarına. Kalplerini çıkarıp tencerede kaynatıyorlar. Ondan sonra da külliyen yakıyorlar. Ondan sonra hop vampir hadisesi bitiyor. Şimdi ben sana bir şey soracağım Allah aşkına. Bu gazete 1833'te Devlet Gazetesi cadılık hadisesini niye yazar sence? Çünkü gerçektir, çok güzel bir.
Gerçektir.
İkincisi vampir olan kimler? Yeniçeriler.
Yeniçeriler.
Yeniçeri Ocağı kaldırıldı daha 7 sene olmuş. Yeniçerileri 2. Mahmut Yeniçerileri sildi. Yeryüzünden sildi. Yani şunu diyor. Ya biz bunların dirisinin hakkından geldik ama dikkatli olun, ölüsü de tehlikeli. Yani bunlar her an dirilme ihtimaline karşılık halkta böyle bir algı yaratıyor. İşiniz gücünüz o zaten.
Yeniçerilere karşı olan bir algı diyebilir miyiz?
İşi gazetecilerin aslında işi gücü algı yaratmak gibi geliyor bana, bilmiyorum yani.
Bizim işimiz bu yani. Ekmek <laughs> teknemiz. Yapacak bir şey yok. Bunu çok tartışırsak bu sefer tarihçilerin ellerine malzeme veririz. Detaylara girmiyorum Koray Şerbetçi.
O zaman şey yapalım, William Blake'in dediği gibi bundan korunmanın yolu maksat sezilir, düzen bozulur. Ama asıl vampir deyince senin aklına kim geliyor? En ünlü vampir. Tırnova cadılarını bilen var, bilmeyen var. Ama vampir denildiği zaman gözünün önünde Kim şekilleniyor?
3. Vlad, Kazıklı Voyvoda.
Ya, Kazıklı Voyvoda.
Ya tarihte mesela şimdi ben tarihle ilgim vardı.
Ha.
Tarihle ilgisi olmayan bir çocuk bile baktığı zaman açtığında şunu görecektir. Kazığa oturtuyor. İnsanın zihninden kazılacak gibi bir şey değil aslında hocam.
Şimdi Nisa, sen gazeteci olduğu için araştırıyorsun. 3. Vlad dedin, Transilvanya. Bizim eskiden Eflak Boğdan dediğimiz, Eflak dediğimiz yer.
Tepeş, cellat olarak da biliniyor, evet.
Hı. Sen şimdi araştırdın, biliyorsun. Ama bütün dünyada mesela gitsen bugün bir Amerika'da, Arjantin'de, Fransa'da onu Kazıklı Voyvoda diye bilmezler. Onu biz biliyoruz. Kazuklu Bey, Kazıklı Voyvoda diyoruz.
Ne diyebilirler?
Onu bildikleri isim var. Kont Dracula tabii ki. Onun asıl adı Dracula.
Neden adını değiştirme gereksinimi buldu?
Yok, değiştirmiyor aslında Nisa.
Tarihin
Yani ona biz Kazıklı Voyvoda diyor.
anladım.
Onun asıl adı senin dediğin gibi demin 3. Vlad Çepeş. Yani adamın adı o, Vlad Çepeş. Niye üçüncüsü? Ben bizde var ya 1. Ahmet, 2. Ahmet, 3. Ahmet. Aynen öyle. Peki Drakul nereden geliyor? Drakul aslında ejderha demek. Draculea ejderhanın oğlu. Çünkü babasına, bravo.
Babası da ejderha tarikatında diye biliyorum.
Bu tarikat niye kurulmuş biliyor musun? Müslüman ve Türkleri Balkanlara sokmamak, hatta Balkanlardan atmak için. İslamofobik bir tarikat yani bu. O yüzden Draculea, Drakul, Kont bu adam. Asilzade zaten. Çok enteresan bir şey var Kont Dracula'nın. Bunu Bram Stoker diye İrlandalı bir korku yazarı keşfediyor. Böyle kendisine korku hikayesi yazacak bir karakter arıyor ama yaşamış karakterlerden. Bu işin menbaı da Balkanlar. Ve özellikle Balkanlar'da bizim Eflak dediğimiz yer, yani Batılıların bildiği adıyla Transilvanya. Bu bütün vampir hikayeleri Balkanlardan çıkıyor.
Hocam ben şunu merak ediyorum özellikle de işte benim çocukluğumun olduğu dönemlerde bunun işte kitapları ve film serileri çok fazla yaygındı.
Tabii tabii.
Almayanı dövüyorlardı. Ben de böyle ergen kız böyle modeli olduğum için o dönemlerde kitabını evet alıyordum, bir köşede falan tutuyordum ama şunu merak ediyorum.
Ha, bir de o vardı o zamanlar.
O kitapta bahsedilen vampir hikayelerindeki kişilerle Kazıklı Voyvoda'nın işkenceleri arasında çok uçurum fark var.
Tabii.
Hadi bakalım çekebiliyorlarsa Kazıklı Voyvoda'nın bizzat yapmış oldukları işkencenin kitabını veya yazar olarak veya film olarak çekmeye başlasınlar.
Tabii.
Ne kadar tutacak?
Bakalım sevimli tarafı kalıyor mu?
Bakalım sevimli olacak mı?
Ya bunlar mendebur adamlar zaten öyle hani işte ya yakışıklı ya da o eski bir ara öyle bir furya vardı.
Evet.
Şimdiki nesil hatırlar mı bilmiyorum. Yakışıklı vampirler furyası.
Duygusal, aşık oluyorlar.
Şimdiki gençler de bunun üzerinden hani bu mecralarda şey yazıyorlar. Bunun edebi eserlerini yine devam ettiren genç yazarlar var.
Bunların Kazıklı Voyvoda'dan geldiğini biliyorlar mı acaba Kont Dracula'dan?
Ama hep böyle romantik. Bilmiyorum. Şimdi al Kont Dracula'ya bak mesela. Kont Dracula en ünlü şeylerden. Dediğim gibi Bram Stoker bunu dünyaya şey yaptı, meşhur etti.
Ama Osmanlı tarihinde Kont Dracula aslında bizim çok yakından tanıdığımız birisi. Hatta Fatih'in yakından tanıdığı birisi.
Fatih'in kan kardeşi değil miydi ya?
Ha öyle bir hikaye var. Onu onaylayamam. Yani evet böyledir, bununla ilgili bir belge var diyemem. Bu bir efsane.
Ben PlayStation falan halı saha maçı yapıyorlar sanıyordum hocam.
<laughs> Ama şey var bak. Türkiye'ye geldi. Edirne'de saray sisteminde o günkü devlet anlayışı olarak bağlı beyliklerin çocukları prenslerinden birisi rehin verilir. Radu ile birlikte buraya geldiler. Kardeşi Radu ile. Radu iyi bir çocuk. Bak Radu böyle itaatkar, Osmanlı'ya adapte olmuş birisi ama bu Vlad öyle değil.
Osmanlı'ya adapte olmuş diyebilir miyiz?
Geliyor iki şehirde biz onu daha çok görüyoruz. Bir Tokat'ta kalmış. Bildiğin Anadolu'nun içine gelmiş ya.
Bizim Tokat mı?
Ha bizim Tokat'ta ya böyle kaleye onu tıkmışlar içerisine.
Enderun'da eğitim aldığı söyleniyor. İyi bir eğitimden de çıkmış.
Evet. Edirne'de Fatih'le birlikte Enderun'da eğitim de aldığı söyleniyor. Yani burada olmuş.
Hocam kan kardeşi olmasa bile Fatih'in yakın bir arkadaşı ya da bir arkadaşıymış diyebilir miyiz?
İyi tanıdı. Evet, bravo. Bravo diyebiliriz. Onu diyebiliriz. Sonra yine uslu Vlad aslında. Transilvanya'ya gidiyor. Gittikten sonra bir süre Osmanlı'ya itaat ediyor ama bir süre sonra ne oluyorsa bu adama birdenbire Osmanlı'ya, Fatih'e diklenmeye başlıyor.
Hatta ilk problem böyle vergilerin kesilmesiyle başlıyordu.
Tabii vergi vermiyor. Sonra Fatih elçi oluyor. Vlad ne yapıyorsun diyor. Ya niye vergi vermiyorsun? Sendeki bu haller nedir benim sana sorduğum gibi.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra gönderilen elçilerin sarıklarına kafayı takmış. Çıkarın bakayım onu diyor. Onlar diyor ki biz Osmanlıyız çıkmaz falan diyor. Çakın kafalarına diyor. Böyle inşaat çivileriyle elçilerin kafasına şey çaktırmış sarıklarını.
Hocam o elçiler miydi acaba? Derileri yüzüldükten sonra ayakları tuza basılıyor, sonra da keçilere yalatılıyor.
Tabii. Evet. Evet, aynen. Yapmadığı psikopatlık yok. Sonra Hamza Bey yolluyor. Hamza Bey'i de mağlup ediyor. Ele geçirdiği Osmanlı askerlerini de kazığa çakıyor ki zaten en büyük eğlencesi oymuş Nisa. Kazığa çakarmış insanları. Kazığa çakılan insan hemen ölmüyor.
Birkaç gün can çekişiyor, sonra kan kaybından ölüyor.
Bravo. Kan kaybını düşünsene acıyı. İğrenç bir şey. Ve onların karşısında
Hocam ama bu kazığa çakılma olayını da çok özür dilerim bazen lafını bölüyorum ama yine Osmanlı'dan öğreniyor.
estağfurullah.
Kendisinin yarattığı bir işkence yöntemi değil.
Ya evet, Osmanlı'da kazığa çakma özellikle korsanlar ve eşkıyalar kazığa çakılır. Ama izleyenler, bizi dinleyenler belki de yanlış anlamasınlar. Bu böyle anüsün üst tarafından, kuyruk sokumundan girer.
Ağızdan mı çıkıyordu?
Sırttan, ağızdan çıkar. Aslında ama rahat olmak lazım. Kazık yağlanıyor çünkü. Ama işte eğer çok adi bir suçluysa kazık kuru kazığa çakılır. O yüzden Osmanlı'da şey derler, ipten kazıktan kurtulma adam diye bir tabir de vardır serserlerde.
Hocam yağlansa ne olur, yağlanmasa ne olur? Her türlü ölmeyecek mi kan kaybından?
Yani ne bileyim işte hafifletici bir neden koydum yani böyle. Mesela Vlad oturuyor böyle şarabını alıyor, akşam yemeğini falan. O can çekişen bir sürü, bir tane değil onlarca kazıkta inleyen kan revan içindeki insanların karşısında eğlenerek şarabını yudumluyor, akşam yemeğini yiyor. Hani Erol Taş'ın o şeyi gibi.
Vlad sadist ruhlu diyebilir miyiz?
Tabii çok sadist.
Küçükken, çocukken hayvanlara işkence yapıyormuş zaten.
Evet.
Belliymiş.
Ne yaşadı bu Vlad anlamıyorum yani.
Bilmiyorum ne yaşadı.
Ergenlik dönemi nasıl bir süreçse artık.
Travma ile geçmiş herhalde. Bir psikiyatri vakası travma ile geçmiş. Mesela bir gün iyi yönleri de var ama hayrı sonuna kadar götüremiyor. Şimdi Transilvanya'nın kontu ya, toplayın mahiyetimdeki bütün demiş yoksulları, dilencileri falan bir han tahsis etmiş. Bunlara yedirin içirin falan. Bak ne güzel değil mi? Ya adamın yumuşak tarafları da varmış.
İnsani bir tarafı da varmış diye biliyorum, evet.
Ha böyle o yoksullar yiyorlar içiyorlar falan böyle açık büfe. Ondan sonra Vlad masayı kurdurmuş hanın dışına. Demiş ki kapatın kapıları. Kapılar kapatıyor, yakın hanı. O insanları düşünebiliyor musun? Onunla eğlenmiş, gülmüş o feryadı figanlarda.
Hocam bu adamın sofrasına da oturulmaz.
Oturulmaz. Zaten genellikle onun sofrasına oturamıyorsun. Onun sofrası karşısındaki <laughs> kazığa çakılmışken onu izlemek.
Oturmama gibi bir şansın da yok tabii çağrıldıktan sonra.
Tabii ki.
Her türlü kazık ya da farklı bir işkence yöntemi.
Tabii. Daha neler var yazmıyorum da.
Ben şeyi biliyorum hocam. Şimdi diyeceksin kadın haklarından mı giriyorsun? Hayır ama şöyle bir durum da varmış. Kocalarına iyi davranmayan ya da kadınlık, annelik görevini yerine getirmeyen kadınları bir tencerede kaynattıktan sonra da süzülen ya da işte yumuşayan derilerini de çocuklarına yedirdi.
Evet. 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 Evet.
Şimdi baktığım zaman ya sen kimsin Vlad yani şu an ölmüş adama da böyle atarlanıyormuşum gibi gözükecek ama aile denetim kurumu musun? Sana mı düştü yani?
Ölmedi. Ölmüş adam değil. Vampirler ölmez biliyorsun.
Ben öldüğünü düşünüyorum.
Ya ama şimdi vampirler ölmez.
Senin aynı fikirde değilim.
Ölümsüzlerdir. Gece falan çıkıyorlar. Dediğin gibi sen de anımsayacaksın tabii ki. Hani sen kimsin Vlad dedin ya. Fatih de senin gibi sinirlenmiş.
Deyyus diyor hatta.
Evet. <laughs> Ve sövmüş 1462'de giderken.
Ay Fatih'e diklenmek de yani hocam.
Tabii seni mahvedeceğim deyyus demiş. Tabii be Fatih diklenilir mi yani?
Adamın aklını alır valla.
Granda Turco aynen. Osmanlı'nın şakası yoktur böyle. Osmanlı en sonunda da biliyorsun zaten bu bir Macaristan'a kaçıyor. Macarlar da sevmiyor bunu. Çipelpuç diyorlar Macarlar buna. Kasap demek işte. Daha sonra geri geliyor bir 10-12 sene sonra. Bir daha Radu'yu devirip almaya çalışıyor. O zaman Radu ve Osmanlı işbirliğiyle bu sefer yakalıyorlar. Kafasını kesip bir sırıkta gezdiriyorlar. Ama halk inanmıyor.
Hocam kardeşi nasıl bu kadar ponçik, Osmanlı'ya tutkulu, bağlı olurken kendisinin
Ya beş parmağın beşi de bir değil biliyorsun. Bu ruh hastası bir adam işte yani.
ergenlik döneminde de asi bir karakterdi.
Asi bir karakter. Çocukluğunda da sapık. Yani hayvanlara zulmeden bir sapık.
Hatta kafasını kestikten sonra
Ergenliği Tokat ve Edirne'de geçirmiş. Ben ne bileyim artık ne yaşadıysa yani.
şimdi buradan Tokat halkını da suçlamak istemiyoruz fakat ama yani
Heh. Hayır canım, çok misafirperver insanlardır. Benim dostlarım var.
o bambaşka bir kafa.
O zaten içinde var.
Biz ona erişemeyiz büyük bir ihtimalle.
İçinde var. Yani olur ya, insanoğlunun yeri önemli değil. Bir yerde travma geçirmiş. Muhtemelen buralarda geçirmiş diye düşünüyorum. Bir belgem yok elimde.
Hocam kafasını, lafını kesiyorum buraya, gerçekten merak ediyorum.
Ama çocukluğunda var bu sapıklık onda. Lütfen.
Mumyalama yöntemi şekliyle bal döküp Padişahın önüne çıkartmışlar. Bu doğru mu? Sonra sokakta gezdirdikten sonra ibretlik olsun diye.
Tabii tabii. Tabii.
Yani şeyi merak ediyorum.
Tabii ibret alemi olsun.
Macaristan'da mı? Bunu şu an çok önemli bilmiyorum ama kellesi yoksa Türkiye sınırları içerisinde mi?
Yok, hayır. Romanya'da Bran Şatosu'nun olduğu o yere gömüyorlar. Sonra halk efsanesi şu, kayboluyor. Yani kayboluyor. Zaten diyorlar ki bu dirildi gitti. Şeytan bu diyorlar. Yani Drakul bir anlamı ejderha, bir anlamda şeytan anlamına da geliyor. O yüzden bu dirildi gitti diyorlar. Çünkü vampirler, bu vampirlerin piri diyeceğimiz bir adam yani bu Dracula. Ama şey dediğim gibi popüler kültür sayesinde, yoksa Macaristan'ın yerel halk söylencesi olarak kalacak. Ay, Macaristan diyorum.
Hocam en
Romanya'nın yerel halk söylencesi olarak kalacaktı.
ironik olan da ne aslında biliyor musun?
Ne?
12 sene Macaristan'da hapis yattıktan sonra çıkıyor ve Rumen halkının hala sempatisini kazanabiliyor ve kendisini milli bir kahraman olarak lanse eden insan.
Tabii.
Bu faşistin neresi milli bir kahraman olabilir?
Şöyle ama biliyorsun Romanya uzun süre Osmanlı egemenliğinde yaşadı. 19. yüzyılda bu devletler kopmaya başladığı zaman kendilerine bir kahraman yaratmak zorundalar. Çünkü bunlar küçük kalmış, yüzyıllar boyunca başka bir imparatorluğun egemenliğinde kalmış. Ne kadar it uğursuz adam varsa, bak açıkça söylüyorum, bunu belki bunu sen de bana eleştirebilirsin. Ne kadar it uğursuz adam varsa bunları ulusal kahraman diye ortaya çıkarmak zorundalar. Vlad'ın neresi ulusal kahraman? İşte Türklere karşı savaştı. Ya o adam sapık, adam ruh hastası, adam hamile kadınların karnını yarıyor, milleti kazığa oturtuyor, yakıyor falan.
Hocam sadece kadın ve erkek değil, Fatih'in artık sefer düzenledikten sonra, hani Kazıklı Voyvoda işim bitti deyyus dedikten sonra 20 binlik bir kazığa oturtturulma olayını görüyor ve orada çocukların da olduğu söyleniyor.
Tabii tabii. Tabii tabii. Hiç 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 acımıyor.
Ve bakın arkadaşlar, yani bu konu aslında bir uydurma bir rivayet değil. Bizzat Bulgar ve Osmanlı kaynaklarında var olan şeyler.
Tabii.
Biz bunları sallamıyoruz.
Bir de Osmanlı kaynakları dedim, bizde de var. Hani hep Kont Dracula değil. Mesela bizde de bir vampir kültürü var. Obuz ya da obur deniyor Osmanlı'da da. Evliya Çelebi anlatıyor. Yani obur emiyor kanını. Obuz da deniyor. Hatta uyuz kelimesi de kullanılıyor. Evliya Çelebi bu vampirlerin Hatukay beldesinde, Karadeniz'in kuzeyi Kafkasya bölgesinde Petsi köyünde 1633 olabilir. Yanılıyor olabilirim. 1633'te bunların savaşını izliyor gece. Gökyüzünde savaşmışlar. Gökten böyle izlemiş ya Evliya Çelebi izlemiş, sen de gerçek mi diyorsun?
Ve bu olay gerçek mi ya? Cadılar uçuyormuş da falan.
Uçuyor tabii gökyüzü. Ya bak Evliya Çelebi, hayır canım, ne rüya görmesi, köylülerle falan birlikte seyretmiş.
Rüya görmüş olabilir mi? İyi tamam o zaman.
Bak Evliya anlatıyorsa ben inanırım kardeşim. Evliya Çelebi.
Ben bir pay bırakırım ya hocam.
Ben Evliya Çelebi Gökyüzünde savaştıkları, hatta düşen cadıları falan yakıyorlar hemen orada. Cadıyı yakmak çok önemli. Burası çok önemli. Kazık bir, yakmak iki. Ha, sarımsak, kutsal su, haçı bilmem. Bu bir Hristiyan propagandası olabilir ama bizim Osmanlı kaynaklarında da cadıya iki şey var. Bir, kazık çakacaksın. Yani vampir, cadı dediğimiz vampir. İkincisi de yakılacak bunlar. Mesela Büyükada vampirleri var biliyor musun? İki tane genç, Manolis'le Yorgo böyle kafayı çekmek için tekneye biniyorlar. İki Rum genç. Büyükada'da Rumlar yaşıyor. Böyle açılıyorlar. Sonra dönerken Manolis kayıktan düşüyor tam inerlerken bile kafayı vuruyor, ölüyor. Gömüyorlar.
Buraya kadar normal.
Buraya Yorgo oldu bir kaza, al takdiri ilahi. Gömüyorlar. Yorgo sağlam kurtuluyor iki arkadaş. Ondan sonra Büyükada'da ilginç şeyler olmaya başlıyor. Önce hayvanlar, böyle boğulmuş, kanı emilmiş hayvanlar. Sonra evlere saldırılar, dağılmış eşyalar falan. Ondan sonra gitgide iş garipleşiyor. Yorgo ve bir arkadaşı ortadan kayboluyor. Arıyorlar, tarıyorlar, kanlı kıyafetleri var. Yorgo ile öteki arkadaş yok. Diyorlar ki bunu Manolis yaptı kesinlikle. Adada da iki tane Osmanlı askeri var. Çünkü zaten sakin bir ada. Ne yapalım, ne edelim, şeyler de şaşırıyor askerler de. Diyor ki ne yapalım biz bunu bildirelim, bu garip bir olay. Sonra bir yaşlı çift öldürülüyor. Böyle kanları emilmiş, parçalanmış bir şekilde bulunuyor. En sonunda artık papaz dayanamıyor. Hani Rum Patrikliğine yazıyor. Diyor ki böyle bir şey var. Rum Patrik diyor ki aman aman çok yaymayın, gizlice bu işi halledelim.
Ya yayılsa ne olabilir ki?
Çünkü Türkler gelir diyor, bu sefer bizi bu adadan sürerler. Zaten Osmanlı denetiminde de ada. Hani bu yerimizi kaybetmeyelim.
Abi üflemeye püflemeye bir duaya da ihtiyaç var gibi şimdi hocam.
Var işte bir vampir kiti yollamışlar.
Ürkütücü bir ortam.
O vampir <laughs> kiti sonra tabutu açılmış, bakmışlar Manolis yok. Tabut açılıyorlar, Manolis yok. O tabutun tahtalarını Manolis'in evinin kapısına çakıyorlar. İşte kutsal sular falan filan öyle gidiyor. Ha bizde Tırnova cadıları dışında Edirne'de de olmuş. Mesela Edirne kadısı Sadrazam'a yazıyor. Edirne'nin Yıldırım mahallesinde, bir de şimdi Bulgaristan sınırının içinde kalan Maraşlı köyünde, o zaman Edirne vilayetine bağlı. Ya diyorlar ki birisi Bıyıklı Ali diye birisi hortladı diyor. Bir de bir kadın var. Kadının ismini şu an getiremiyorum. Yıldırım mahallesinde. Bunların hortladığına dair işaret.
Hortlağa dönmüşsün ya da bazen uyandıktan sonra hortlak gibisin ifadesi buralardan geliyor olabilir mi?
Ha evet, dirilmek. Bu biraz aslında hortlak daha çok bugünkü popüler zombi kültürüne Osmanlı'da karşılık geliyor ama bak sadrazamlıktan ve Şeyhülislamlıktan gelen şey ne biliyor musun? İki şey. Mezarını açın. Bir, çürümemiş mi? İki, teni kırmızı mı? Tırnakları ve saçları uzamış mı?
Hocam bayağı teşhis koyuyor.
Tabii tabii. Gözleri kan çanağı içinde mi? Bunlar varsa kazığı çakın diyorlar. Ebu Suud Efendi mesela fetvaları var. Yakmaya çok şey bakmıyorlar ama yeri gelirse yakılacak da.
Teşhis bu.
Şimdi bu bahsettiğin çözüm önerilerini günümüzdekilerden tabii ki de bunları uygulayamayacağım, bir faşist ya da katil olamayacağımıza göre.
Mecazen uygulayacaksın.
Mecazen büyük bir ihtimalle kaçmaya çalışacağım. Mümkün mertebe de ölü taklidi yapacağım.
En güzeli o. <laughs> O zaman sen de vampir oluyorsun, ölü taklidi.
Ben yokum. Hayır, onların yanında bir hocam askeriyede vardır ya da bazen böyle hoca zor bir soru, özellikle ben de böyle şey matematik sorularında ölü taklidi yapardım.
Vampir denen yürüyen ölü zaten.
Böyle nefesimi dahi tutardım. Orada ya da başka bir yere falan bakardım. Orada olmadığımı göstermek için o insanlardan korunma yönteminin uzaklaşmak olduğunu düşünüyorum. Ama geçmişteki yöntemler de çok makul geldi. Yani bu tarz bir olay karşısında ne yapılacak?
Bak, haç, kutsal su, sarımsak.
Sarımsak ne alaka ya?
Onu bilmiyorum. O Batı kültürüne hani haç falan anladık.
İyi tamam.
Kutsal su, sarımsak falan.
Kötü falan kokuyor diye uzaklaşacak mı acaba hocam?
Aynen. Yani zaten sarımsak yediğimizde yanına kimse yanaşmıyor zaten. O genel geçer bir şey, sadece vampir değil. Bunların hepsinin aslında mecazen bugün ruh emen vampirlere karşı, ki atalarımız, ecdadımız Osmanlı'da vampirlerle mücadele etmiş. Osmanlı'nın vampirlerle imtihanı diye böyle bir manşet bile atabiliriz. En güzeli ne biliyor musun? Bunları topla, yaşam enerjisi. Şen şakrak olduğun zaman kan emen vampirleri bilmem ama ruh emen vampirler senden fellik fellik kaçarlar.
O zaman bu söylediklerinden bir çıkarım yapmak olursa cebimde bir adet sarımsak taşıyacağım hocam.
Kesinlikle.
Bu şekilde hiç kimse bana yaklaşmak istemeyecek.
Bir de mutlu olacaksın.
Ha bir de mutlu olacaksın.
Evet, evet.
Saat sürekli hayat bu.
Sözlerinle kalbine kazığı çak, zaten onlar yanından gider. Bu kadar net.